Modern dünya, bilimsel ilerleme ve sanatsal yaratıcılığın insanlık için büyük bir armağan olduğunu düşünür. Ancak Jean-Jacques Rousseau bu yaygın kanının tam tersini savunarak sarsıcı bir eleştiri getirir. Ona göre bilim, sanat ve uygarlık insanın ahlaki çöküşünü hızlandırmış, bireyleri özlerinden koparıp yapay bir yaşamın içine hapsetmiştir. Rousseau, bilim ve sanatın insanları yozlaştırdığını savunur. İnsanlar doğal hallerinde sade ve erdemli yaşarlar. Bilim ve sanat, insanları bu doğal halden uzaklaştırarak sahte bir üstünlük ve kibir duygusu yaratır. Bilim ve sanat, lüks ve gösteriş arzusunu besler. Bu durum, insanların içsel ahenklerini kaybederek başkalarının takdirine bağımlı hale gelmelerine yol açar. Rousseau, uygarlığı bir ilerleme değil, bir yozlaşma olarak değerlendirir. Bilim ve sanat, eğer insanlığın temel değerlerine hizmet ederse faydalı olabilir. Ancak mevcut halleriyle bireylerin doğal sadeliklerini ve erdemlerini bozarak onları yapay bir hayatın içine sürükler. Belki de Rousseau'nun bu uyarıları günümüzde yeniden düşünmemiz gereken değerli bir ders niteliği taşıyor.